BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle bebek ejderha etkinliğinde akacağız. Yıkacağız, mahvedeceğiz. Tabii ki belediye binası on için sizlere bebek ejderha etkinliğini yapacağım. Ee, bununla da kalmayacak arkadaşlar. Sizden kendi hesabımdan biliyorsunuz bu des bu, bu e, desteği demişim. Hep desteği diyorum, sonra beni trollüyorsunuz. Bu birliği bastım. yirmi madenci, on beş atıcı, üç şifacı ve iki büyücüyle çok güzel işler başarıyoruz. Ee, ben de çok seviyorum gerçekten e, bu diziyi ve çok güzel ganimet katılıyor. En son e, şu altı yüz doksan bin altı yüz doksan bin aldığım bir video var. Savaştan sonra bunu da göstereceğim. Hemen canlı bir savaşla başlayalım. O videoyu izleyelim. Ondan sonra bebek ejderha etkinliğine geçelim. Evet oyuncular, ortalama bir köy ee, ama biraz sıkıntılarım var düşünce olarak. <laughs> Bu köye nasıl gireceğimle ilgili mesela. Ee, bence taktiğimizi hiç bozmayalım. Şuraya bir zıplamayı atıp buraya e, ilk önce şu uzaktan on ta-, onar tane madencimizi bıraktıktan sonra seri bir şekilde klan kalesine atıp atıcıları verelim arkasına. üç tane şifacıyı yapıştıralım. Büyük koruyucudan itibaren atmaya başlayalım hero'larımızı da. En son büyücüleri atıyorum, biliyorsunuz en az onlar dayanıklı çünkü. İçeri gelin, içeri gelin. İçeri gelin oğlum, içeri gelin. Büyük koruyucuma basmak zorunda kaldım. Ne olacağını bilemediğim için. Evet, içeri girebildik. Şu biraz daha kalabalık olsaydık keşke içeride ama olamadık. <laughs> Yine de e, hızlı bir şekilde aldığım için mutluyum. Şurada bastım. Buradan zehir büyüsünü atacağım. Balonlara, e, balonlara öldürürüz zehir büyüsü ama yine de vuracaklar bence. Çünkü iyi geliyorlar. Neyse ki Barbar Kral'ın canı zaten azdı. Evet, kraliçe zarar görmedi. İki yıldız aldık. Dediğim gibi arkadaşlar zaten ganimeti kara iksiri çok az gittiği için bu birlikte e, daha rahat sonuçlar elde edebiliyoruz. Şuraya iskelet büyüsünü attım. E, şanslıyım ki oradaki büyücü kulesini de aldım. Çünkü büyücü kulesi e, bu kalan askerler üzerinde çok etkili olacaktı. Şu anda bayağı az etkisi var. Evet, golem çok güzel bir şekilde e, oradaki havanı kendine aldığı için şu an iskeletler çok hızlı bir şekilde rahatça yürüyorlar. Onlar ne kadar uzun kalırsa diyecektim, işime yarayacak ama hemen öldüler maalesef. Neyse ki şu an e, yüzde yetmişi de aldık. Önemli olan şuradaki ganimet. Arkadaşlar bu birliği basarken e, en dikkat etmeniz gereken şey yani bu şekilde saldırmak. E, sakın kraliçe yürüyüşüymüş, atıcılarla dışarıdan daraltayım denemeyin. Çok büyük afallarsınız. Çünkü madencinin eski hızı yok. Eski hızı olmadığı için yani çok güzel bir savaş çıkarsanız bile e, ilerlemeniz çok zor olacak. E, şu an depremi kullansam mı diye düşünüyorum. Bence depremi kullanmamıza gerek yok. Alacağımız yüzdeyi aldık. Klan kalesi de zaten alınmasa da olur yani. Çok bir ganimet çıkacağını düşünmüyorum içinden.
Evet, yüzde yetmiş yedi gibi güzel bir sonuçla maçı bitirdik. Gördüğünüz gibi beş bin beş yüz kara iksir geldi. E, bunun üç bini kar. E, iksir de kârdayız ve zaten altında kasabiliyoruz. Hemen sizlerle bebek ejderha savaşına geçmeden önce ya şu savaşı çok izletmek istiyorum. E, gerçekten çok güzel bir savaş. E, bakın köyde e, çok zor değildi arkadaşlar. on bire yeni geçmiş bir köy ama taktik avcı uçağı falan vardı. Yukarıdan kraliçe yürüyüşüyle girdim. Zıplamayı çok güzel attım arkadaşlar. Tam öyle bir noktaya attım ki yani işledi iki tarafa da. Gördüğünüz gibi atıcılarla savaşmanın da güzelliği burada işte. Böyle köyleri av yapıyorsunuz kendinize. Evet, e, kraliçem dışarıda kalsa da içeride çok net bir saldırı gerçekleştirebildim. Kraliçemin de içeriye girmesi biraz uzun sürdü ama büyük koruyucu gerçekten mükemmel tankladı. E, ve ikinci öfkeyi attıktan sonra e, gerçekten yani tahmin etmediğim şeyler oldu. Çok hızlı bir şekilde içeriden çıktık. Yani bu kadar hızlı bir şekilde içeriden çıkmak demek arkadaşlar hemen hemen böyle bir köy bir tane daha olsa üçlerim yani. O kadar kendimden eminim. Yani iki cehennem kulesi daha ver şu köye. Bu şekilde girdikten sonra yine alırsınız üç yıldız. E, gördüğünüz gibi çok çok temiz bir savaşta harika bir ganimet aldık. Yaklaşık bir milyona yakın ganimet geldi. E, bonusla birlikte üç yüz bin üç yüz bin bonusla ekleyince dokuz yüz doksan bin yapıyor ganimetler. Kara iksiri falan her şeyi benim yeteri kadar vardı. Gördüğünüz gibi hiçbir hero'mu kaybetmeden, hatta hero'ların canını bile fullleyerek e, buradan çok temiz bir savaş yaptım. Alttan girseydim, trolü yeseydim imkanı yok, bu savaştan yıldız bile alamazdım arkadaşlar. Bakın alttaki üç tane gördüğünüz gibi dev bombayı patlattık ama çok geçti adam için. Harika bir ganimetle çıktık. Hemen bebek ejderha yapacağımız hesaba girelim. Evet oyun sizlerin de gördüğünüz gibi yirmi dört tane yavru ejder bastım. Kaleye e, lav tası ve balon aldım. E, iki şimşeğim, bir depremim, üç tane de öfke büyüm var. Tabii ki zehir her zamanki gibi bizimle birlikte. Şimdi hero'larla bir hava savunmasını alıp öbür hava savunmasını şimşekleyebileceğim bir köy arayacağım. E, ciddi anlamda zor bir savaş olacak bizim için. E, ama e, ben muvaffak olabileceğimizi düşünüyorum. Evet oyuncular, ben e, ganimeti beğendim. Zaten dediğim gibi iksir bile gitmedi. E, yavru ejderi basarken yüzde on maliyet olduğu için e, şuradan girersem bence e, buradaki hava savunmasını alabilirim diye düşünüyorum. Şuradan da şunu barbar kralımıza atacağım. E, ortada birleşmeleri için. İnşallah düşündüğüm gibi bir savaş olur. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Tabii ki barbar kral geldi diye hemen de e, oraya aldık diye onları da öldürtmemize gerek yok. Şimdi depremi nereye kullansam diye düşünüyorum. Etkin bir şekilde kullanmam lazım çünkü. Ee, şuraya doğru attım depremimi. İki tane de şimşek buraya bastım.
Şimdi ilk önce tabii ki klan kalesini atacağım. Ee, klan kalesini nereye doğru atsam diye düşünüyorum ama önce şuradan ufak ufak temizlemeye başlayalım. Ee, bence şuraya doğru klan kalesini de atmalıyım. Şuraya tabii ağırlıklı gireceğim. Gördüğünüz gibi bayağı bol bir şekilde var e, şu anda. Şuraya bir öfke atacağım arkadaşlar. Şuraya da ikinci öfkemi atacağım ve ortada tekrar buluşturacağım. Ee, gördüğünüz gibi iki hava savunmasını da aldık. Şu an bayağı hızlılar. İçeriye doğru yönelirken de bir öfke daha basacağım. Ortadaki öfkenin biraz daha bitmesini istiyorum. Tam şurada bir öfke daha bastım. Ve seri bir şekilde içerideyim. Gördüğünüz gibi bebek ejderhalar gerçekten tam bir psiko. Ee, yani X yayları falan da kara olmasına rağmen çok rahat bir savaş geçiriyoruz. Hatta cehennem kulelerinde beşli olması bunlara dezavantaj ama dediğim gibi şu an hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Bence rahat bir savaş, güzel bir sonuç elde edeceğiz. E artık alın oradaki cehennemi. Bir cehennem ejderhasını alam cehennem kulesini alamadınız ya. Hadi. Arkadaşlar bir X kaldı bir de sıkıntı yaratacak. Bence güzel bir savaş oldu. Kalede de büyük ihtimalle golem dev tarzı bir şey vardı. Çıkmadı kalan klan kalesi. Yani hava saldırısı yapmanın güzel yanı bu mesela. Lav tazısı olsun çıkmaz. <clears throat> Ama gerçi hero'larla da girdik. Çıksa çıkardı. Klan kalesi boş da olabilir. Emin değilim o konuda. Yani bu ara ara iki x'e geçmeleri falan çok etkileyici. Gerçekten çok iş yapıyor. Ve arkadaşlar yavru ejder de normal ejder gibi aura vuruyor. Yani aura ne demek? Toplu vuruyor. Gördüğünüz gibi güzel bir üç yıldız aldık. Ben savaşı da çok beğendim. Çok kaliteli bir savaş olduğunu düşünüyorum. Köyde kolay bir köy değildi arkadaşlar. Yani atıcıyla falan üçleyebileceğimiz bir köy değildi. dört bin kara iksiri aldık. Temiz bir savaş oldu. Arkadaşlar hani bu ganimet kasamıyorum diyen arkadaşlar için ben buradaki aldığım ganimetleri de göstereyim. Ee, kara iksir nasıl kasılır da bunu göstermiştim sizlere. Ama burada bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın. Kraliçe yürüyüşü, atıcı saldırısı genelde üçlemeye en yakın savaşlardır. Ama her köye de gitmez kraliçe yürüyüşüyle. E, keza bunu gördünüz, bazen kraliçe içeriye girmediği için e, klan kalesini alamadım ve e, ganimeti katamamıştım. Bakın şu anda çok güzel bir savaş. E, ve bütün ganimeti almak, yüklemek e, ciddi anlamda söylüyorum oyun zevkimi had safhaya çıkartıyor yani. Bu yönden çok iyi. E, tabii ki benim saldırım atıcı ama böyle etkinliklerde en güzel ganimet bu şekilde kasılıyor. E, düşünsenize yavru ejder onda bir fiyatına, yani on tane basacağına bir tane basmış gibi oluyorsun. Sadece zamanı kalıyor. Evet, güzel bir üç yıldız aldık buradan da. Az önce de bir köye girdim arkadaşlar savaştan önce. Hemen onu da göstereyim sizlere. Yani ganimeti çok iyiydi ama ben alamadım. Mesela buraya yavru ejderle girsek parçalardık arkadaşlar.
E, yine kötü bir savaş yapmadık. Bu arada ölü köylerin klan kalesinin boş olacağını tahmin ederek giriyorum. Normalde boş olmayacağını düşünerek girerim. Mesela o da asker kaybına yol açar. Siz de böyle tahminler yapın. Öngörülü olun. Burada ufak bir dağılma yaşadım. Sağ alta ve sol üstte çok askerim gitti. Ve öfkelerimi sadece beş altı atıcıya kullandığım için e, zararlı çıktım. E, bence buz büyüsünü de buraya atmamalıydım. Atıcının saldırısının en kötü özelliği, yani büyük koruyucunuz yoksa mahvolursunuz arkadaşlar. Büyük koruyucu çok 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 büyük bir etken. Ciddi anlamda söylüyorum, çok büyük bir etken. Yani burada büyük koruyucumuz olsaydı ne o şifacıları kaybederdik, ne alttaki ne üstteki askerleri kaybederdik. Buradan da yine kötü değil, dört yüz bin dört yüz bin bir ganimet aldık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık Clash of Clans videolarını çok fazla uzatmayacağım. Çok uzun yapınca hem ben çok yoruluyorum hem fazla izlenmiyor. Neden izlemiyorsunuz uzun videoları? Bilmiyorum. Mesela Kara nasıl kasılı videom bence gayet güzeldi. Her savaşı çok kaliteliydi. Her seviye içindi. Tabi herkes kendi seviyesini izleyip çıkmak da isteyebilir. Sizi anlıyorum. Bu yüzden kısa savaşlarla net videolar çekmeye karar verdim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.